Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Afoş'la birlikte oyun parkına geldik tekrardan. Evet, şu an Afoş Yunus'un üzerinde. Afoş arkadaşlara bir merhaba de. Hadi. Arkadaşlar merhaba de. Düşelim ayıp. Kızım. Arkadaşlara merhaba de. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda Afoş inanılmaz eğleniyor. Evet, yunus balıklarının üzerindeyiz. Atla atla atla. Hadi gel Legolara gel. <laughs> Legolara gel gel. Gel bunları dizelim Afoş. Afoş. Gel. Evet arkadaşlar, şimdi de topa bineceğiz. <laughs> Evet. Annesi bırak. Bırak annesi bırak. <laughs>
Bir daha deneyelim. Tabii. Ay. Ay kafana. Ay.
Evet Afoş.
Ha, aferin. Çık.
Çık şimdi çık. Üstüne çık. <laughs> Yine düştü.
Bırakma, tutsana.
Kızım. Evet arkadaşlar, oyun parkına bakın. İnanılmaz eğlenceli bir oyun parkı. Afoş gel Afoş. Gel bunları dizelim gel. Hadi gel. Evet, tekrardan yunus balığına biniyoruz. Hadi bin. Bin, evet. Şimdi Afoş Yunusların üzerinde arkadaşlar, merhaba de. Afoş çok ciddisin kızım.
Çoraplar.
Evet.
Afra koş Afra.
Tuttum, bin. Bin. Evet. Uzan. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, yunus balığı gidiyor. Afoş da onunla beraber gidiyor. Evet Afoş şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi oraya gidecek. Bakalım Afoş şu an çıkıyor.
Çıksana hadi.
Evet, bir üste çık kızım. Buraya çık. Evet, Afoş yine çıktı.
Kaykaydan in anneciğim, kaykay.
Evet, bir tane daha çıkacak. Hadi çık bakayım, bir tane daha çık. Evet,
Şuradan kaykaya gel. Otur otur. Bak şurada kaykay.
evet hadi. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz? Afoş
Bir daha.
güzel bir şekilde kayıyor. Evet, birinci basamağa çıktık. Evet arkadaşlar, bakın. Bir yandan da etrafı size göstermeye çalışıyorum. Çok güzel. Hadi hop.
Hoppala.
Sen eğleniyor musun Afoş? Eğlenceli mi? Arkadaşlara el salla. Evet. Afoş, en yukarı çıkıp oradan kayabilir misin? En yukarı çıkıp buradan kay. Evet, tehlikeli sularda yüzüyoruz arkadaşlar. Bence kayamayacak. <laughs> Evet. Hadi çık orayı da. Bir tane daha çık. Bir tane daha çık. Hey. Afoş. El salla oradan. Kızım el salla bana. Şimdi oradan kay. Arkadaşlar bence kayamayacak ama yine de şöyle ebatını şöyle göstereyim. Buradan kay.
Emirhan, ayakkabılarını çıkar.
Kayamadı.
Ayakkabılarını çıkar.
Kızım gelme, kay kay.
İstersen ben kaydırayım.
Kaymaz o.
Geçelim mi?
Hadi abiyle kayacak mı?
Buradan kay annem, buradan. Afra.
Gel topların içerisine gel, gel.
Niye kaymadın? Gel buraya gel. Gel topların içine gir. Ayşem yukarı çıkıyorsun, o zaman orada kay. Afoş.
Burası benim evim.
Ama hatırlıyor musun? Ben oradan seninle beraber kayıyordum da.
Ya benimle beraber kay.
Ben kayamam.
Afra oradan kayamaz.
Bu buradan düşer. Burası beni taşıyamaz kızım. Hadi çık.
Çık kay zaten topların içine kayacak.
Evet arkadaşlar, oyun parkında devasa oyun parkı. Buradaki trenimize bindireceğiz ama binmek istemedi Afoş.
Çünkü çok yüksek.
Afoş. Ayşem oradan kayabilir mi? Kay hadi, kay gel bak, kay gel. Bekliyorum seni. Evet, Afoş kayamayacak arkadaşlar. Bekliyoruz şu an. Hadi. Hadi Afoş bay bay de arkadaşlara.
Bay bay yap çabuk. Niye kaymıyorsun sen?
Yavaş yavaş yavaş.
Yok daha neler.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Herkese iyi günler diliyoruz. İyi bayramlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.